Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde siz de Dilan artık Baran'ı kıskanmasın ya Baran'a artık çok güvensin diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dilan ise artık hayalini kurduğu eve kavuşsun diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Baran ile Dilan çocuklarını doğurmadan önce yeni eve girmek için ev planını yapmaya devam edecek. Ve Dilan hayalindeki evi Baran'a anlatacak. Ve Baran da Dilan'ın hayalindeki evi gerçekleştirmek için elinden geleni yapacak. Dilan en son Baran'ın Şule ile akşam buluşacağını duyduktan sonra artık Baran'ı iyice kıskanmaya başlayacak ve kendisine bunu söylemediği için çok üzülecek. Hatta bunu Gül ile konuşacak ve Gül de Baran'ın kendisinden habersiz asla böyle bir şey yapmayacağını Dilan'a söyleyecek ve Dilan da bunları duyduktan sonra rahat bir nefes alacak. Hatta Baran en son Dilan'la konuşup toplantı için ondan elbise istese de Dilan toplantıda değil de akşam yemeğine çıkacakmış gibi ona elbise verecek. Ve Baran da bunu gördükten sonra bir kez daha Dilan'ı bu konuda uyarıp toplantıya gideceğini ona söyleyecek. Ve Dilan da artık Baran'ın kendisinden habersiz hiçbir şey yapmayacağını anlayacak. Fakat Baran'ın tek amacı artık Dilan'ın hayalini kurduğu evi yapmak için elinden geleni yapıp müteahhitle görüşmek olacak. Ve sonradan Dilan'a güzel bir sürpriz yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.